A B C dik üçgen A B, A C dik, A D, B C dik, A B eşittir. Ne vermiş bize? D C. B D'nin dört olduğunu söylüyor ve A D'nin karesi, yani bu indirilen dikmenin karesini bizden istiyor. Ben ne yapabilirim burada? İlk olarak bu uzunluğa A desem. A dediğim zaman ben neyi arıyorum? Bunu arıyorum. Buna da H dedik ve burası da ne olacak? A olmuş olacak. İlk olarak H kare neye eşittir arkadaşlar? dört çarpı A'ya eşittir. Bunu bir bilelim. Şimdi bu üçgende Pisagor bağıntısı yapacak olursak ne deriz? A'nın karesi eşittir dördün karesi artı H kare. H kare yerine ne yazabiliriz? dört çarpı A yazabiliriz. Yazalım o zaman. A kare eşittir on altı artı dört A. Hepsini sol tarafta toplarsak A kare eksi dört A e, eksi on altı eşit sıfır. Bu köklerin ayrılması. Neyi bulacağız? Delta'yı bulacağız. B kare eksi dört A C yapmış olacağız arkadaşlar. En sonunda bulduğumuz ifadeyle ne yapacağız? dördü çarptığımız zaman istenilenin karesini bulmuş oluruz zaten. Deltamız nedir? dördün karesi on altı artı eksi on altı çarpı eksi dörtten altmış dört. Ne yaptı? seksen. Kökümüzü nasıl buluyorduk? Eksi b eksi artı delta bölü iki a ile. B dediğimiz neresi burası? Eksi dört. O zaman eksi dört, dört yazacağız. Artı olacak. E, artı kök delta kök seksen bölü ne diyeceğiz? iki diyeceğiz. Bu neye eşit? A'ya. Burayı düzenlersek dört artı dört kök beş bölü ne, ne gelir? iki. Sadeleştirdiğimiz zaman iki artı iki kök beş gelir. Bu A. H, e, H kare neydi? dört A idi. H kare eşittir dört A. dört ile çarparsak sekiz artı sekiz kök beş olarak cevabımız E seçeneği olarak buluruz.